Selamlar dostlar, yeni Witcher oyununda kötü kim olacak soruları bolca karşıma çıkıyordu. Ben de kafamı yorarım ileride diyerek konuyu geçiştiriyordum. Çünkü ortada herhangi bir ipucu yoktu. İpucunu bırak, minnacık bir detay, ne bileyim görsel içinde görsele dair bile detay yoktu. Haliyle ben de bu konu hakkında konuşmak istemiyordum. Teori videolarında bol keseden atmak kolay oluyor ama bunu hiçbir ipucu olmadan yapmayı yıllardır sevmiyorum ve gelecekte de sevmeyeceğim belli. Gene de bunca insan istiyorken ve bunu özellikle yaşlı Witcher'dan rica ediyorken onları da kıramazdım. Witcher dördün kötüsü kim olur sorulara bu videoda cevap bulacak. Hazırlayın kılıçlarınızı, cenge gidiyoruz dostlar. En tuhaf ama benim hayalini kurarken en sevdiğim ihtimalle başlamak istiyorum. Zaten öncesinde shorts'unu yapmıştım ama ana kötünün bir Witcher olması benim acayip hoşuma gitti. Öyle Letho gibi ya da ne bileyim birinci oyunda karşımıza ara sıra çıkıp bize zorluk çıkaran Berengar gibi, üçüncü oyunda yan görevlerde öldürme kararı alabildiğimiz Witcher'lar gibi değil de daha güçlü bir Witcher hayal etmenizi isteyeceğim sizden. Hayal ettiyseniz beti arttırıyorum ve sizi biraz geriye götürüyorum. Birinci oyunda karşımıza çıkan Alvin karakterini hatırlayanlarınız olacaktır. Üzerine detaylı bir video yapmamış olsam da yayınlarda bolca bahsetmiştim. Bu karakter Witcher dünyasında kaynak diyebileceğimiz bir karakter. Kaynaklarda acayip yüksek büyü gücüne sahip oluyorlar fakat bunları stabil bir şekilde kullanmaktan yoksun oluyorlar. Daha çok böyle panik anlarında güçleri ortaya çıkıyor ve ortalığın içinden geçtikleri anlarda tam olarak o anlar oluyor. Ciri'nin Vesemir öldükten sonra attığı çığlıkta aslında kontrol edilemeyen bir büyü sayılabilir. Ya da Pavetta'nın attığı çığlık buna örnek gösterilebilir. Alvin de birinci oyunda böyle bir büyü kullanıyor fakat ortalığın içinden geçmek yerine başka bir zamana ve mekana ışınlanıyor. Oyunun ilerleyen bölümlerinde Alvin'in Jack de Aldersberg adlı karaktere dönüştüğünü ve gelecek olan Akayaz'dan dünyayı kurtarmaya çalıştığını görüyoruz. Bunun için de Witcher'ların mutasyonlarını çalıp Witcher'lardan bir ordu yaratmaya çalışıyor. Zorlu bir iş ve zaten başarısız oluyor. Bu başarısızlığın birçok nedeni var tabi ama konumuz da bu değil. Bu girizgahı yaptım çünkü bu kaynak meselesini bir Witcher'la birleştireceğiz şimdi. Hem kaynak hem Witcher olan bir karakter düşünün. Zamanda stabil olarak ışınlanamasa da ya da güçlerini tam anlamıyla kontrol edemese de acayip güçlü olmaz mıydı? Peki bu güçlerini kullanmak, kontrol etmek için Ciri'ye ihtiyaç duyma meselesini gözden geçirirsek Witcher dördün ana kötüsü için bu Witcher'ı bir numaralı aday yapmak mümkün değil mi? Güzel bir ana kötü olurmuş gibi geldi. Ama sıkıntılar da yok değil. Geralt üçlemesinin ikinci oyununda bir nevi ana kötü olarak tanıtılan Leto'nun da Witcher olması yeni seride ana kötü olarak bir Witcher kullanma ihtimalini düşürüyor. Gene de kılıç kullanma konusunda güçlü, Ciri kadar olmasa da büyü gücü hayli gelişmiş bir Witcher'la Ciri'nin kapışması acayip iyi olabilirdi. Sislerin içinden çıkan kedi gözlü bir ana kötü yürekleri titretir valla. Bir de bunları aynı genden getirirsek, Kadim Kan'ın erkek çocuklarından biri yaparsak işte o zaman tadından yenmez.
Witcher olasılıkları bitti sandıysanız yanılıyorsunuz. Şimdi başka bir pencere açalım. Kurt Okulu Witcher'larının neredeyse yok edildiği Kaer Morhen katliamına gidelim. Şerefsiz bir büyücü krallığı ve köylüleri arkasına alıp ortalığın içinden geçti ve Kaer Morhen'i yerle bir etti. Fakat kurtulanlar oldu. Bunların en bilineni Vesemir ve çevresindeki Witcher'lardı. Peki adı sanı hiç duyulmamış fakat buradan kurtulmuş bir Witcher'ı düşünelim ve bu Witcher'ın intikam peşinde koştuğunu hayal edelim. Öyle plan kurmuş ki kuzeyden başlayıp ortalığın içinden geçmeye karar vermiş fakat karşısında henüz kuzeye, Kovir'e yeni damlamış ve oradaki eski Witcher okulunu yeniden canlandırmış bir Ciri peyda oluyor. Ciri için seçenekler beliriyor. Ya bu Witcher'la bir olacak, ortalığın içinden geçecek ya da Witcher'ı öldürüp kuzeyin kızı lakabını alacak. Witcher meselesini biraz da absürt yana çekmek istiyorum şimdi. Witcher için yayınlanan güncellemede Reginald karakteri karşımıza çıkmıştı. Reginald resmen kara büyüyle hapsolmuş, ölmemiş, daha doğrusu ölümle yaşam arasındaki ince çizgide kalmış bir Witcher'dı. Tarihte güçlü Witcher'ların olduğu ve kara büyüyle ünlenmiş büyücülerin olduğu biliniyor. Şimdi bu ikisini kafanızda birleştirmenizi isteyeceğim sizden. Kara büyüyle canlandırılmış güçlü bir Witcher'la Ciri'nin yapabileceği dövüşleri hayal edin. Ortalık kan gölüne dönebilirdi. Üstelik katmanlı bir savaş olurdu bu. Çünkü Ciri Witcher'ı öldürürse devamında büyücüyle karşılaşmak zorunda kalır. Bu da ortalığı iki kere kan gölüne çevirir. Daha çok Witcher hayali kurmadım değil ama baktım ki hayal kurdukça benim ana kötüler zıvanadan çıkıyor, başka noktalara geçeyim dedim. Yoksa işin boku çıkacak ve Geralt ana kötü olacak benim kafamın içinde. Biraz da çok sevdiğiniz kötülerden birine geçelim ve Gaunter O'Dimm ihtimalinden bahsedelim. Bana göre en zayıf ihtimal bu gibi gözüküyor. Gaunter O'Dimm biraz fazla güçlü kalıyor herkese göre. Böyle bir karakteri yenmenin yegane ihtimali onu kandırmaktan geçtiği için Ciri ya da başka bir karakterin Gaunter'le yarışabilmesi pek mümkün değil. Tamam, Gaunter çok tüyler ürpertici bir karakter ama final dövüşlerinin gene bulmaca tarzında olması sanki Ciri ile oynayacağımız finale yakışmaz gibi geliyor. Bir noktada Gaunter'le karşılaşsak bile bunun sadece bir karşılaşmanın ötesine geçmeyeceğini düşünüyorum. Düşük olasılıklı bir noktadan yüksek olasılıklı bir noktaya geçelim şimdi. Bildiğiniz gibi Witcher dünyası dönem dönem kıtaların birleşmesi denen olaya tanıklık ediyor ve bu sırada öte diyarlardan yaratıklar geçiyor. Witcher'ların yaşadığı dünyada da böyle birçok yaratık var. Misalen Blood and Wine'la birlikte ortamlara akan görülmemiş kadim bu yarıkların birinden geçerek gelmiş ve dünyaya sıkışıp kalmış yaratıklardan biri. Hatta kendi dünyasına gitmek için yeni bir kıtaların birleşmesini bekliyor ve bu süre içinde de sürekli acı çekiyor. Yeri gelmişken görülmemiş Kadim'in de olma ihtimalinden bahsedelim. Biliyorum bu vampir abimizi çok görmek isteyen var. Ama sanmıyorum ki yeni oyunda olsun. Gaunter'le bu abimizin tekrar karşımıza çıkma ihtimalini pek görmüyorum. Neyse, konumuza dönelim. Bu birleşmelerden biri tekrar gerçekleşebilir ve mitolojiyle harmanlanmış bir sürü yaratığın da böylelikle yeni Witcher'da karşımıza çıkma ihtimali doğar. Zaten Ciri yeni bir bölgeye gidiyor, bir sürü farklı yaratıkla karşılaşacaktır ama bir de bunun üstesine yeni ana kötü karakter olarak öte diyarlardan gelmiş, karşısında ne yapılacağını bilmeyen bir Ciri görmek işleri değiştirebilir. Sonuçta Ciri bu dünyanın yaratıklarına karşı bilinçli ama öte diyarın yaratıkları bu dengeyi bozabilir. Bana en yakın ihtimal bu arada buymuş gibi geliyor. Ortalık karışacaksa tam olarak yeni bir kıtaların birleşmesiyle karışır. Biz de seri boyunca bu karışıklığı tekrar toplamaya ve yeni Witcher'lar üretmeye çalışabiliriz. Elfleri bu piyasada dışarıda bırakmak ayıp olacağından onları da eklemek gerektiğini düşünüyorum. Yıllardır Kadim Kan'ın ve Ciri'nin peşinde olan elfler öyle kolay vazgeçecek gibi değiller ve fark ettiyseniz biri gidiyor diğeri geliyor ama bu arayış asla değişmiyor. Kimi ona yardım edeceğim ayağına yanlarken kimi gel kızım seninle dünyaları fethedeceğiz naraları çekiyor. Dördüncü oyunda gene bu tip bir şeyler olabilir. Elfler sonuçta birçok diyara yayılmış vaziyetteler ve eminim ki bizim tanıdığımız elfler dışında da elf vardır. Ve Ciri'nin zaman mekan gücünü görünce peşine düşmek isteyecektir. Bunu da düşük ihtimal bulsam da olasılıkların arasında görüyorum. Son olarak siyasi emellerden bahsetmek istiyorum. Witcher'ıydı, yaratığıydı, büyücüsüydü, elfiydi derken krallıkları da unutmamak gerektiğini düşünüyorum. Ortalığın içinden geçen Nilfgaard ve içinden geçilen Kuzey Krallıkları yeni arayışlara girdiğinde Cintra'nın tapusunu taşıyan Ciri'yi kendi yanlarına çekmek için ellerinden geleni yapıyorlardı. Gene aynı duruma girmeleri mümkün gözüküyor. Ne bileyim, büyücü tutarlar, Lebonhart minvalinde bir avcı tutarlar, bir şey tutarlar ve Ciri'nin peşine salarlar. Ciri de hem onlardan kaçmaya çalışır hem de kıtadaki yaratıkları avlama peşine düşer. Bir yandan ana kötüyle sürekli mücadele, bir yandan da sıradan halkın işleri böylelikle çözüme kavuşturulabilir. Emhyr bir bırakmadı şu kızın peşini dediğinizi duyar gibiyim. Ama bu kıtada Emhyr gibi bir sürü itin kopuğun olduğunu da unutmamak gerekiyor. Evet dostlar, Witcher dördün ana kötüsü hakkında dediğim gibi hiçbir ipucu yok. Ama artık böyle bir video var. Bir sürü teori daha üretilebilir. Siz de eminim ki binlerce teori üretiyorsunuzdur kafanızın içinde. En ufak bir detayı olduğunda dahi bu kanalda kendine yer bulacaktır. Varsa teorileriniz tabii ki yorumlarda belirtebilir, tartışma yaratabilir, usul usul Witcher dördün çıkmasını bekleyebilirsiniz. Öyleyse sonraki videolarda görüşmek üzere diyor ve mekanı terk ediyorum. Hoşça kalın.